Merhaba amigurumi sevdalıları, bu videomuzda yine amigurumide kullanılan tekniklerden biri olan front loop, yani ön kanattan örme ya da F L O tekniğini, FLO tekniğini göstereceğim. Evet, şöyle örgümüzü alalım. Şöyle bakıyoruz örgümüzün üzerine V şeklinde bakın kanatlar var. Şöyle bakın, V şeklinde kanat, sık iğnemizin üzerine şöyle bir bakarsak bu V şeklinde iki tane kanadı görürsünüz. Bir kanat bana bakıyor, bir kanat dışarı bakıyor. Front loop'ta ya da F L O ya da FLO tekniğinde biz sadece ne yapıyoruz? Ön kanadı örüyoruz. Çünkü front loop önden, ön kanattan, ön lobdan örmek demek. O yüzden biz sadece önü örüyoruz. Bakın arka lobu ellemiyorum. Bakın burası arka lob, arka kanat. Ben sadece ön kanadı alıyorum. Bakın önden arkaya doğru ön kanadı aldım ve normal sık iğnemi yapıyorum. Bakın tekrar ediyorum. Hemen yanındaki sık iğne. Evet. Bakın iki tane lopu var. Ön lopu, bana bakan lopu, arka lopu, arka kanadı ya da ben hemen ne yapıyorum? Ön kanadı alıyorum. Bakın. Ön kanadı alıyorum. Arka kanat kalıyor. Bakın. Ön kanadı aldım. Normal sık iğne yapıyorum buna. Normal bildiğiniz sık iğne. Evet, sadece bir kanadını alıyorum ama ön kanadını alıyorum. Bir kanadı alıyorum derken sadece ön tarafını. İşte buna front loop, ön kanattan, ön lobtan örmek anlamında FLO, F L O tekniği ya da front loop deniyor. Evet, bu şekilde bakın arka tarafta da çizgi oluşuyor gördüğünüz gibi. Amigurumide e, örerken bazen sadece ön kanattan işlem yapmak gerekebilir. O durumlarda bu tekniği uyguluyoruz. Evet, ön lobdan şu iki kanadın iki kanadın sadece ön lobundan ön kanadını alarak örmeye front loop, ön kanattan örme deniyor. Evet, bu tekniğimiz de bu kadar basit. Şöyle örmeye devam ediyorum daha iyi görün diye. Bakın ön kanadını alıyorum. Diğer kanadı boşta kalıyor. Bu şekilde. Şöyle bir daha. Evet. Front loop, yani ön lobdan örmek de böyle. Şöyle arka kısmını göstereyim ben size. Bakın arkada şöyle bir görüntü oluşuyor. Yani arka kanatlar burada kalmış oluyor. Bakın. Evet, bu şekilde bir görüntü oluşmuş oluyor arkada. Evet, front loop da böyle. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.